Evet, yeni nesil ünite değerlendirme test bir soru bir. Ee, tabi burada Cumhuriyet Halk Fırkası ile ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre Cumhuriyet Halk Fırkası için aşağıdakilerin hangisi söylenemez demiş sorumuzda. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra ülkemizde kurulan ilk partidir. Ee, tabi bu doğrultuda dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte Halk Fırkası kuruldu diyor. Ee, hani burada Cumhuriyet'in ilanından sonra, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra özür dilerim. Ee, tabi milli mücadelenin kazanılmasından sonra bir parti kurmak için harekete geçildi ve daha sonra bu doğrultuda Halk Fırkası kuruldu ifadesi A seçeneğini doğrular. İnkılapların büyük bir kısmını yapmış ve uzun yıllar iktidarda kalmıştır. Tabi burada e, bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti iktidara gelince kadar ülkeyi tek başına yöneten Cumhuriyet Halk Fırkası bu süreçte inkılap hareketlerinin çoğunu gerçekleştirmiştir ifadesi zaten e, iktidarda kalma süresini ve yaptığı inkılapları vurguladığından C seçeneği doğru. Cumhuriyet'in ilanından önce kurulmuştur diyor. Tabi dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte Halk Fırkası kuruldu. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte e, Cumhuriyet ilan edildiği için daha Cumhuriyet'in ilanından önce kurulduğunu söyleyebiliriz. Doğrudur. Mustafa Kemal tarafından kurulmuş bir sınıf partisi olduğunu söyleyemeyiz. Tabi eşitlikçi bir parti olduğu için, bir halk partisi olduğu için sınıf partisi olduğunu söylemek yanlış olur ve sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, ikinci sorumuz burada Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasıyla ilgili bilgiler verilmiş. Kapatılmasının aşağıdakilerin hangisinin etkili olduğu söylenemez. Tabi burada Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları parti programlarında fikirlere ve dini inançlara saygılı oldukları ifadesine yer vermişler. Ancak bu ifade Cumhuriyet karşıtı çevrelerin partinin saltanat ve hilafet geri getirmek amacıyla kurulduğu düşüncesinin doğmasına neden oldu. Laiklik ilkesine aykırı politikalar izlemesi doğru olur yani bu ifadeyle. Yine rejim karşıtları, yani Cumhuriyet karşıtları partide toplanıyorsa rejim karşıtlarının sığınağı haline gelmesi de doğru olur. Ee, diğer taraftan e, bu doğrultuda Şeyh Said isyanı çıkıyor ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın bazı üyelerinin Şeyh Said isyanı ile ilişkili olduğu anlaşılmış. Bu da Şeyh Said isyanı çıkmasında rolü olmasını doğrular. Halkın yönetime katılımı desteklemesi olumlu bir şeydir. Zaten Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasına etkili değildir. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, yeni nesil ünite değerlendirme test bir soru üç Kubilay olayı yani Menemen olayıyla ilgili bilgiler veriliyor. Ve buna göre Atatürk'ün Kubilay olayıyla ilgili değerlendirmelerinden hangilerini yaptığı söylenebilir demiş sorumuzda sevgili arkadaşlar. Şimdi burada Menemen'de son zamanlarda meydana gelen gericilik girişimi esnasında, burada gericilik girişimi, gericiliğin eş anlamlısı irticadır. O zaman bu bir, Mustafa Kemal bunun bir irtica girişimi olduğunu biliyor.
Yedek Subay Kubilay Bey'in görev yaparken uğradığı sonrasında Cumhuriyet'in ordusuna başsağlığı dilerim. Kubilay Bey'in şehit oluşuna gericilerin gösterdiği vahşet karşısında Menemen'deki halktan bazılarının alkışla tasvip edici bulunmaları bütün cumhuriyetçi ve vatanseverler için utanılacak bir olaydır. Bak burada ne diyor? Ee, bakarsan halk, halktan bazıları. Demek ki bölge halkın tamamı olaya destek vermemiş. Bu da üçüncü öncülü yanlış bir hale getirir. Tabi diğer taraftan e, Menemen'de halktan bazılarının hataları bütün milleti elemlendirmiştir. İstilanın acılığını tatmış bir yörede genç ve kahraman yedek subayın uğradığı saldırı milletin bizzat Cumhuriyete karşı bir suikast saydığı, bu da Cumhuriyet rejimini hedef aldığına ifadesini doğrular. Diğer taraftan ve bu işe yeltenek örnek olanların ona göre izleyeceği kesindir. Hepimiz dikkatli bu sorundaki görevlerimizi gerekli duyarlılık ve hakkıyla yerine getirmeye yöneltmiştir. Büyük Ordu'nun kahraman genç subayı ve Cumhuriyet'in ülkücü öğretmen toplumunun değerli üyesi Kubilay'ın temiz kanı ile Cumhuriyet yaşama gücünü tazelemiş ve kuvvetlendirmiş olacaktır. Bu olayla Cumhuriyet rejimini güçlendirdiğini vurguluyor. Dolayısıyla bir, iki, dört doğru. Üçüncü öncül yanlış. Sadece bölge halkının bazısı destek vermiş. Buna göre sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Evet, dördüncü sorumuz, buna göre Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması aşağıdakilerin hangisine kesintiye uğramasına neden olmuştur? Direkt çok basit sevgili arkadaşlar. Niye? Çünkü çok partili hayata geçiş için kuruluyor Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Tabii e, çok partili hayata geçiş için kurulduğu için arkadaşlar kapatıldığı zaman çok partili hayata geçiş neye uğruyor? Kesintiye uğruyor diyebiliriz arkadaşlar. Cumhuriyet yönetimi kalıcı, meclis çalışmaları kalıcı, laiklik ilkesi zaten kalıcı. Her üçü de Cumhuriyet Halk Fırkası ve Türkiye Cumhuriyeti kapsamında kalıcılığını sağlamış zaten. Ama çok partili hayata geçiş Türk döneminde zaten sağlanamadığı için Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması da sekteye uğruyor, yani kesintiye uğruyor diyebiliriz.